Hop. Lan ne güzel. Allah'ım ya Rabbim. Hadi oğlum bir daha. Hop. Evet dostlar, aldım. İkinci atakta. Ya Allah'ım çok güzel oldu ya. Tasmayı vurdum ama inşallah orta halli bir hayvan. İkinci hamleyi yapmasına bayılıyorum ya. Yemin ediyorum bayılıyorum ben sana ya. Ne kadar güzel bir hayvansın. O ne lan? Küçük. Bebekmiş. Paket gelmiş dostlar. Paket olmuş, ben de dedim herhalde güzel bir hayvan dedim ama tabii bu da çok güzel. Çok asil, çok narin, çok da yakışıklı. Daha benekleri bile oturmamış. Bunlara bu sene hiç kıyamaz oldum. Allah kısmet eder de şöyle kilo üstü çok çok geçen sene 70-80 santimlik aldığımız balıkları alırsak onları da salacağım. Hepsini salacağım bu sene. Çok güzel. Narin canavar. Hadi bakayım. Dal dibe. Dal dibe. Heh. Canımızı sıkma. Devam bakalım. Canavar canavar. Hop. O neci lan? Yine bir ispendek oturdu herhalde.
Ot mu oturdu? Allah Allah. Tatlısı ispende. <laughs> Vallahi herhalde videoyu bunlarla tamamlayacağız hocam. Bir de öyle atlarmış ki var ya, üçlünün en az iki tanesi şeyde. Damakta. Lan yavrum gözünü seveyim. Nasıl çıkartacak senden bunu? Hadi git. Ekmeksiz.
Sicam diye bir marka aldım. İşimi görüyor.
SJ Cam miydi neydi ondan?
SJ Cam. Gitmedi mi?
Gitti.
Seneye büyük.
Lan. Şşt. Yürü. Yürü. Lan hoca köpek geliyor. Sırtlan gibi bir şey lan. Isırman değil mi? Gel. Gel annem gel. Sırtlan mısın köpek misin sen? Ha? Lan ne tipsiz bir şeysin. Allah Allah vallahi. Anamı derdin. Alo. Kızım. Hadi git. Git. Hocaya git hoca. Hocaya git hocaya. Orada hoca var.
He? Ot mu? Yanlış alarm mı? Kamerayı açtıydım ama. <laughs>
Ya aynı balık gibi geliyor ya.
Neyse hadi bakayım. Evet dostlar. Rıdvan hocam yapıştırdı. Kayda alayım dedim bari. Biraz geç kaldık. Ortalama 40 santimlik güzel bir hayvan. Bebeğim verdim sana az önce. Az önce verdim sana, cırkını çıkartma. Bu büyük gelir. Bu sana büyük gelir kızım, büyük gelir kuzum. Oy. <laughs> Büyük gelir, büyük büyük. Alıkoyacağız bunu. Getir hocam getir. Büyük gelir kuzum sana, büyük gelir. Yiyemen yiyemen. Kıyamadığımız halde iki tane çepel verdik, yedirdik. Daha cırkını çıkartma. Suyu çıkart hocam. Bir de kameraya el salla bakayım.
<laughs> Aldım.
Kayda aldım.
<laughs> Vibrasyonla aldım.
Neyle aldın kardeş? Nasıl aldın? Göster bakalım.
Köprünün üstünden çırpa çırpa bindirdik yakışıklıyı.
Çırpa çırpa.
Aynen.
Aşağı yukarı jerk vere vere değil mi?
He, aşağı yukarı dibe indirip
Çok güzel dostlar. Ortalama 40 rahat var. 40'ı rahat var.
valla 2 karış 45.
Var. İçinde bir şey mi var?
Yok bir şey değil abi ya.
Jig'in nerede? Vibrasyonun. Onu da gösterelim. Neydi bu? Pink Glow muydu?
Pink. He, aynen.
Gold Pink.
Gold pink.
Gold Pink Zebra Glow. Pahalı ama iş yapıyor. Eline sağlık hocam.
Eyvallah abi.
İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Gold Pink Zebra ile aldı. Gel. Gel sen de kadraja çık. Gel. Gel. Gel gel gel. Bak. Az önce iki tane küçük balık verdim ona. Hamile mi diyeceğim. Dişi herhalde. Kıyamadım. Normalde balığa da kıyamadım. Ama açlık kötü bir şey. Değil mi kuzum? Hadi sağlıcakla kalın dostlar.
Gel.
Hop. Çöp mü getiriyoruz acaba? Hareketsiz bir şey geliyor. Yok. Balık lan bu. Ama küçük bir şey. Aynen. Bebek. TR Beyit. Bebek bir sudak. Zayıf bir sudak aynı zamanda. Hadi git bakayım.
Zaman var. Her zaman farklı, yana zaman farklı. İnşallah. Yok beraber olursun. Ya beraber olursun ayrı bir şey. Yaşarsınız ayrı bir şey. Hayır diye bir şey yok. Sevmek çok önemli. Değer vermek çok önemli. Bir müddet seversin, bir müddet sonra da mecburiyet denen bir şey var. Değil mi? Mecburiyet. Beraberiz mecburiyet. Hep bizim. Tamam. Sen genel anlamda diyorsun.
Of Allah'ım ya Rabbim. Dostlar. Lan sen neysin? Gel buraya, gel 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 gel. Gel buraya. Of.
Seviyorsunuz, buna bir şey demiyorum. Değer veriyorsunuz.
Gel buraya gel.
Demiyorum.
Of.
Bunlar
Arkadaşlar, dostlar.
yani
Bu senenin en büyük balığını aldım. Ve oy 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 oy. Takıldı sandım inanın. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız?
ya senden ya ondan mesela yapmışsa yani.
Harikasın ya.
Olabilir ama işte hayat
Neredesin be yavrum sen lan? He? Neredesin sen? Arkadaşlar,
Ya sen pazarını manavını
mükemmel bir hayvan ya. Bu senenin en büyük sudağı.
tamam yani.
Sen dolabını eksik etme. Bu acıktığı zaman dolaba gidiyor.
Abilerim.
Dolaba görsün yeter.
2,5 karış. Mükemmelsin be. Mükemmelsin be.
Dolaptan geliyor.
Neredesin yavrum sen lan? He? Canını yediğim. Neredesin sen?
Yani
Bende yok da onda da yok ha. Yani
Oy kuzuma benim oy.
Allah
Cuma Kılıç.
sonsuza dek daim etsin ama ben inanmıyorum yani. Sizin için demiyorum ben.
TR Beyt. Pembe noktalı, bunu özel yaptırmıştım kendime. Sağ olsun kırmadı, yaptı. Arkadaşlar. Çok muazzam bir hayvan ya. Dev gibi.
Emekli olduktan sonra bir ayağın çukurda oluyor.
Dur yavrum dur. Metrelik de olsan salacağım seni, merak etme.
Bastonla geldi.
Çok güzel.
Bastonu alacaksın. Şuraya da yaka kartını yaka kartını katacaksın emekli diye.
Mükemmelsin be. Mükemmelsin be. Haydi bakalım gel. Hadi.
Biraz daha ufak, biraz daha.
Hadi git bakayım hadi.
Bunlar kaç yaşında?
Müthişsin müthiş. Şuna bak ya. Mükemmel ötesi bir hayvansın ya. Hadi güzelim. Hadi bak. Güle güle git. Hadi yavrum.
Ne söyleyeceğim? Ben sana yani nasıl
Hadi güzelim.
olabilir. Zaten arkadaşlardan sorun daha çok olanı var. Allah'ına kaçın.
Ortalama 60 santimlik bir hayvan. 60-65 arası. Yaşayacak, korkmayın. Biraz sevdik. Solungaçlar oynamaya başladı mı gider abiler. Hadi bakayım. Hadi güzelim. Solungaçlar oynamaya başladı mı? Hadi. Hadi. Ha gayret. Ha gayret. Evet. Bebek gidiyor. Çok güzelsin be. Çok güzel.
Evet, dibe gitti, dibe yattı. Kendini toparlayacak o. Bu senenin en büyük sudağı. Ortalama 2,5 karış, 22,5, 45. Evet, 65 santim civarıydı arkadaşlar. TR Bait takımdan kısaca bahsedeyim. 25'lik Ceymar, 1.65'lik bir kamış, 3.9 atar. Sinetik.
20 kadar 10, 20, 26 arası
0.8 ip, 1 numara sinep, 20'lik lider, sahtemiz TR Bait. Cuma Kılıç. Buradan da ona selam olsun. Kalın sağlıcakla. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İşiniz rast gelsin dostlar. Hoşça kalın.
Ne elektrik, ne yatırım.